Ayça Ayşin Turan mı Bahar Şahin mi?
Ayça Ayşin Turan. Neden? Daha alımlı, daha başarılı. Her şeyi daha iyi beceriyor oyunculuk konusunda. Yetenek bakımından Ayça, güzellik bakımından yine Ayça. Ödül almasa da yani. Evet.
Bence Bahar Şahin.
Neden?
Çünkü filmi oynarken hakkını veriyor. Yani karakteri düzgün. Yani oynadıkça filmi izlediğimizi anlıyoruz. Yani çünkü neden? Filmi oynarken yani hissettiriyor film izlediğimizi. Çünkü ben izlerdim. Yani Zalim İstanbul'u izlerdim. Zalim İstanbul'da şahsen kendisi hem çekiciliğiyle hem de oyunculuğuyla güzel bir karakter sergiliyor ortaya. Yani ben Bahar Şengül diyorum.
Bence de Bahar. Çünkü fiziğiyle de oyunculuğuyla da o diğer söylediğiniz isimden daha iyi bence.
Bahar Şahin çünkü Ceren karakterini çok iyi oynadı. Ondan dolayı Bahar.
Oyunculuğunu beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum. Bayağı iyi yani. Bu kadar.
Ayça. <laughs> Onun oyunculuğunu daha çok beğeniyorum.
Ne olarak?
Hakan Muhafız'da izlemiştim. Favori dizim olduğu için onu daha çok seviyorum. Diğer diziyi çok izlemedim. O yüzden diğer hakkında çok bilgim yok. Ama Hakan Muhafız'dan Ayça'nın oyunculuğunu daha çok beğeniyorum diyebilirim.
Bahar Şahin. Çünkü bence duyguları daha güzel geçiriyor. Oyunculuğu daha güzel. Kötü karakter olsa da daha çok yakışıyor.
Bahar Şahin. Çok güzel kadın. Çekici. Hoş. Boylu. Güzel gözlü. Beğeniyorum kadını.
Bahar Şahin. Çünkü daha oyun kalitesinde daha bir oyun güveni var ondan dolayı.
Bahar Şahin. Daha tatlı <laughs> bence. Bir de hani şey açısından da, rol açısından da o da böyle şirin, tatlı geliyor.
Ayça Ayşin Turan. Hem yaptığı projeleri daha iyi buluyorum Bahar Şahin'e göre. Hem de yani yaş olarak ondan daha büyük ama yaptığı projeler daha kaliteli geliyor bana.
Ayça Ayşin Turan. Daha güzel. Oyunculukla ilgili mi soru bu yoksa güzellik olarak mı? Ya oyunculuk dersek Bahar Şahin, güzellik dersek Ayça Ayşin Turan.
Sizin favoriniz?
Ayça.
Ayça Şahin Turan. Güzel oyuncu. <laughs> Bu kadar. Güzel oyuncu. Hakan Muhafız'da oynadığı rolü başarılı. O yüzden.
Ayça Ayşin Turan. Bence ondan daha güzel. <laughs> Oyunculuğu bence onunkinden daha iyi. Çünkü neden derseniz şimdi şöyle bir şey var. Olgun. Ondan daha olgun gözüküyor benim gözümde. Bir de nasıl diyeyim, yapmacık oynamıyor yani. Kendini taşıyabiliyor. Güçlü bir kadın.
Ayça Ayşin Turan. Bana daha çok şey geliyor, böyle samimi geliyor o yüzden. Ya böyle yapmacık gelmiyor, daha samimi, o yüzden diyeyim.
Bahar Şahin yapmacık mı geliyor?
Ya rolünü fazla beğenmiyorum o yüzden.
Bahar Şahin. Yani Daha güzel. Oyunculuğu da daha iyi. Tipi de daha iyi.
Bahar Şahin. Ya bir kere daha hani samimi, daha doğal, daha sıcakkanlı o yüzden. Yani ki zaten seviyorum kendisini o yüzden. Oyunculuğunu çok beğeniyorum bir kere. Sanki oyun için değil, film için değil de gerçeği yaşıyor gibi yapıyor bütün rollerini yani. Çok memnunum.
Bahar Şahin. Daha sıcakkanlı, yakın hissediyorum onu kendime. O yüzden.
Oyunculuğu nasıl?
Çok güzel. Yani rol yapması, ağlaması çok duyguyu katıyor yani diziye.
Bence Ayşe Ayşin Turan. Daha güzel buluyorum onu. Bence daha güzel, daha çekici bir kadın yani.
Bahar Şahin. Neden? Gözüme daha güzel geliyor. O kadar.
Ayça. Öyle abi, o daha güzel.